Sayı problemlerinde sıralara oturma yerleşme, oturuş şekilleri değişse de sıra sayısı ve sınıf mevcudu sabittir. Denklem sabitlere göre kurulur yani. Şimdi mesela öğrenciler ikişerli oturuyor, üçerli oturuyor, işte ayakta kalanlar var. Sıra sayısına x dersek ikişerli oturursa ne yapar? 2 çarpı x kadar öğrenci olur. 3 kişi de ayakta kalmış. 2x artı 3. Üçerli otururlarsa 3 sıra boş kalıyor. Yani biz sıramızı 3 tane azalttığımızda, üçerli oturduğumuzda bu da sınıf mevcudunu verir. Bu ikisini eşitlediğimizde sıra sayısını buluruz. Sonra da sınıf mevcudunu x yerine koyarak buluruz. Aynı şekilde merdiven çıkma inme sorularında da atılan atım sayısı değişse de basamak sayısı sabit olduğu için, yani biz ikişerli giderken x adım attı dersek işte 2 çarpı x nedir? Merdiven sayısını üçer inerken işte burada nedir diyor? 6 eksik olduğuna göre diyor. X eksi 6 dedik çıkarkenkine göre. Bunu da 3 ile çarptığımda yine basamak sayısına eşit olacak. Buradan x'i bulup yerine koyabiliriz. İşte bir sınıftaki sıralara öğrenciler ikişerli otururlarsa o zaman ben sıra sayım ne olsun? X olsun. O zaman nedir? İkişerli otururlarsa 2x, 4 öğrenci ayakta kalıyor. Yani 4 öğrenci artıyor. Üçerli oturursa 3 sıra boş kalıyor. Yani ben sıramı 3 azaltırsam tam oturacak bunlar. Üçerli oturur. Bu ikisi sınıf mevcuduna eşit. 2x artı 4, 3x eksi 9. Buradan x ne çıkar? 13. Bu ne? Sıra sayım. Sınıf mevcudunu sorduğu için x yerine koyarsak 2 çarpı 13 artı 4, 26 artı 4, o da eşittir 30 kişi buluruz. Yani hangisini de yerine koyarsak koyalım aynı sonucu verir. Bir miktar kitap rafları beşerli dizilince 4 kitap açıkta kalıyor. Yani raf sayısına bu sefer x diyelim. Beşerli dizilirse 5x artı 4. Sekizerli dizilince de 5 kitap eksik kalıyor diyor. Yani biz 8'erli dizersek de 8x eksi 5 tane kitap nedir? Eksik kalıyor. Bunları eşitlediğimizde buradan nedir? 3x eşittir 9. X buradan 3 olarak buluruz. Bize tek tek koyarsak kaç rafa daha ihtiyaç var demiş. Şimdi benim 3 rafım var. Toplam kitap sayım kaç? Kitap sayısı 5 çarpı 3 artı 4'ten 19 kitap. 19 kitabın 3 tane rafım var. Tek tek koymam için 19 rafa ihtiyaç var.
Ama ben 3 tanesi elimde olduğu için çıkarttığımda 16 tane daha gerek. Bir kasa portakal poşetlere 6'şer konursa 3 portakal için poşet kalmıyor. O zaman ben poşet saymasına x dersem 6'şer koyarsak portakal sayımı ne yapar? 6x artı 3 tane de portakal arttı. 9'ar konarsa 5 poşet boş kalıyor. Yani poşetlerden 5'ini çıkarırsam 9'un tam o kat olacak. Bu iki portakal sayısını eşitlediğimde 9x eksi 45. Buradan 3x eşittir 48. X ne çıkar buradan? 16. Bu 16 ne? Poşet sayım benim. Benden portakalı sorduğu için yerine koyarsam herhangi bir tanesinde ne yapar? 99 tane portakal vardır kasada. Bir adam bir binanın merdivenlerini üçer üçer çıkıyor. Çıkarken attığı adım sayısı 8 ise merdiven kaç basamaklıdır diye bize sormuş. Bir binanın merdiveni üçer üçer çıktığı için yani 3, 6, 9 şeklinde 8 adım attığına göre o zaman 8 çarpı 3 nedir? 24 basamaklı diyoruz. 60 basamaklı bir merdivenin basamaklarını ikişer ikişer çıkıp o zaman 60'ı 2'ye bölersek 30 adım atar çıkarken. Üçer üçer inen bir kişi 60'ı 3'e böldüğümde 20 adımda ne yapar? İnerken atar. Toplam kaç adım atar? 50 adım. Bir öğrenci okulun merdivenlerini ikişer ikişer çıkıp üçer üçer inmektedir. Öğrenci çıkışta inişten 9 adım fazla attığına göre. Şimdi adım sayısı çıkarken x artı 9 dersek inerken ne? X. Çıkarken ikişer ikişer 2 çarpı x artı 9 bu basamak sayısını verir. Üçer üçerin için 3 çarpı x de yine basamak sayısını verir. O zaman buradan ne çıkar? X 18 olur. Şimdi kaç basamak vardır diye sormuş bize. Bu 18 ne? Adım sayısıydı. Yerine koyduğumuz zaman ne yapar? 3 çarpı 18 54 basamaklı merdiven.